Kalkmadı. Yani <clears throat> şimdi hem diyeceksin ki ticaretin içinde olacaksın, hem de siyasilerden uzak kalacaksın. Mümkün değil başkanım. Yani sonuçta bugün AK Parti olsun, CHP olsun, MHP olsun bu realiteyi bilelim. Bugün MHP gelirse MHP ile iyi olacağız, AKP gelecekse AKP ile iyi olacağız. Efendim söyleyeyim, CHP geliyorsa CHP ile iyi olacağız. Çünkü biz iş adamıyız. Yurt dışına malımızı satacaksak satacağız. Bir üyem çıktı bana dedi ki devlet istediğini batırıyor, istediğini çıkartıyor. Bunu diyen de benim üyelerimden birisi, isim vermeyeyim. Milyon dolarlık ihracat yapan bir firma. Çok ayıp. 500 milyon dolar ihracat yapacaksın. Bu ihracatı yapan firmanın sahibi bana gelecek, diyecek ki Serhat Başkanım, Serhat abicim böyle böyle. Çok ayıp. 500 milyon dolar ihracat yapmak, bu ülkeye katma değer sağlamak, bu paraları bu ülkeye getirmek, bu fonları buraya ışınlamak her baba yiğidin harcı değil. Sahip çıkacağız abicim. Yalnız bırakmayacağız. Nedir sorunun? Nedir problemin diyeceğiz. Bunlar yapılmıyor. Yani biz dernek olarak ruhumuzu, kişiliğimizi, bakışımızı, yaklaşımımızı çok net koymak durumundayız. Ben bunu hissediyorum. Burada boşluklarımız var başkanım. Bir de Allah aşkına not almışım burada. Bir hazırlığım da yok bu konuşma için. Bakın. Ya şu lazımları bırakalım ya. Lazım, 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 lazım. Orta Anadolu İhracatçılar Birliği, bizim derneğimizin ismi ne? Avrasya. Peki üyemiz ne yapacak? Avrasya ihracat yapacak. Peki nasıl satacak? Bir, başlıyor şimdi cümleye. <clears throat> Katar'a gitmem lazım. Orada beni temsil edecek bir adam bulmam lazım. Oraya para transfer etmem lazım. Benim yaptığım ürünleri temsil etmesi için gerekli müracaatları yapmam lazım. Bak hep lazım. Belki de dış ticaret müsteşarlığına uğrayıp, oradaki ataşeliğe uğrayıp onun gönlünü almam lazım. Onun tanıdığı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin'le yakın kol kol ilişkiye girmem lazım. Cebine de bir şeyler koymam lazım. Beni bakana çıkarsın. Beni işte şu erbapla tanıştırsın. Lazım, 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 lazım. Nerede bu lazım?
Hangimiz hangi sermayesiyle, hangi anlayışla, hangi bakış tarzıyla bu lazımı yerine getirecek? Getirebileniniz var mı? Varsa başarılı. Bu lazımı aldı, taşıdı, başardı, Katar'da da işini aldı, gereğini yerine getirdi. Ama hangi sistemle bu lazımı yerine getirdi? Bakın dış ticarette bu lazımlar olduğu müddetçe, sistem olmadığı müddetçe başarı şansınız yok. Son bir önerim. Başkanım kusura bakmayın. Konuşunca da konuşuyoruz böyle.
Kürsüleri seviyoruz biz.
Orta Anadolu İhracatçılar Birliği Tayvan'da çıkan ihaleleri bana bildirmiş. Belki geliyordur. Yemen'den de geliyor. Tayvan'da <laughs> bir ihale çıkmış. Sanayi Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı. İçinizde Sanayi Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'na mal veren var mı? Varsa bu işi biliyor demektir. Doğru mu? Doğru. Peki Tayvan'daki ihaleye <clears throat> benim firmam teklif verecek kapasitede, işte o noktada lazımlar başlıyor. Tayvan'a gitmem lazım. <clears throat> Ofisi kurmam lazım. Adamı bulmam lazım. Lazım, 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 lazım. Ya Türkiye Cumhuriyeti olarak ne olur önümüzü açın ya. Herkes para kaynağı olarak görmüş Türkiye Cumhuriyeti'ni, dış ticaret müsteşarlıklarını, ataşelikleri. Ya gideyim de orada 5000 dolar maaş alayım, 4 yıllık görevimi yapayım, biraz da samimi bir ortam kurayım, koloniyi yapayım, aile birliğimi yapayım, bir ev alayım, bir yazlık alayım, arabam alayım, oh rahatım karımla, çoluğumla, çocuğumla diye gidip orada görev yapar adamlar. Bazılar istisnalar kaideyi bozmaz. Haşa, yani onları ayırıyorum ama genel olarak temayül bu. Hangi birinizin yurt dışındaki ülkelerdeki dış ticaret müsteşarlıkları, ataşeliklerle teması var da verimli bir şekilde çalışıyor? Benim önerim şu başkanım. Türkiye Cumhuriyeti çok önemli bir ekonomi anlamında karar almak zorunda. Tayvan'da çıkan Milli Eğitim Bakanlığı ihalesine benim firmam bir şey üretip malını verebiliyorsa, teklif oluşturabiliyorsa benim dış ticaret departmanım Tayvan'daki dış ticaret müsteşarlığıdır. Ben niye Tayvan'a gideceğim? Lazımları sıraladığım zaman gitmem gerektiği çıkıyor ama gitmem gerekmiyor. En önemli konu da bu ihale için teminat mektubu vermem gerekiyor. Doğru mu? Doğru. Oradaki Tayvan Milli Eğitim Bakanlığı'na teklifi buradan hazırladığım zaman birilerini bulmam lazım ve teminat mektubu da temin etmem lazım ve gidip oradaki ihaleye kapanma süresinde teklifimi vermem lazım. Kim yapacak bunu başkanım?
Soruyorum ya. Benim firmam Esen Grup Mühendislik. Örnek veriyorum. 100 bin dolarlık bir teminat mektubu veriyorsa Dış Ticaret Ekonomi Bakanlığı'na ben bunu tevsik ederim bankamdan. Dış Ticaret Müsteşarlığı ateşesi benim nam ve hesabıma, hükümetim, devletim, devletimin ticaret ateşesi benim teklifimi alır, zarfın içerisine koyar. Benim de teminat mektubunun garantisini de devlet olarak verir. Zamanında o teklif oraya verilir. Benim hiç oraya gitmem gerekmiyor. Benim orada hiçbirisini tutmam gerekmiyor. O dış ticaret ateşelikleri benim dış ticaretim gibi çalışır. O zaman bakın dünyadaki ekonomi, dünyadaki ticaret, ihalelerin alınması, teminat mektuplarının süratle oraya kripto ile gitmesi ve karşılığını bulması anında mümkün. Bu sisteme geçmediğimiz müddetçe, bu modele geçmediğimiz müddetçe biz bizi kandırırız. Vakit de öldürürüz. Bunun formülü buradan geçiyor. Devlet onları zaten besliyor. Dış ticaret ateşelikleri benim dış ticaret departmanı gibi çalışmak zorunda. Bir telekse veya bir işte mesaja bağlıdır. Dış işlerine gönderir. Esen Grup Mühendisliği 100 bin dolar teminat mektubu veriyor mu vermiyor mu? Benim bankam dış işlerine teyit verir. Evet biz aldık teyidi der. O zaman devletim de orada teminat mektubunu verir. Benim de teklifimi verir. Çok mu iyi niyetli düşünüyorum arkadaşlar. Formül budur. Zaman kazanmak budur. Bu lazımları konuşacağız. Belki de bu toplantıdan sonra kolay kolay da unutmayacağız bu lazımları. Bunların altını ciddi örmemiz <laughs> lazım gerektiğini düşünüyorum. Bak yine lazım. Sistem olmadan bir yere varamayız. Biz ne oluşturacağız diye bir not koymuşum. Yani biz ASIAD üyeleri olarak ne oluşturacağız? Başkanım, hatırlarsanız bir dış ticaret firması kurma gibi bir fikrimiz vardı. Birleşme yapamıyoruz biz. Bizim ruhumuzda yok. Biz birleşme yapamıyoruz. O zaman yapamıyorsak gelin vazgeçelim, biz işbirliği yapalım. Yani ASIAD üyeleri olarak birbirimizle işbirliği yapalım. ASIAD üyeleri olarak birbirimizi arayalım. Serhat Başkanım sende şu var mı? Cemal Başkanım sende bu var mı? Sen bunu yapıyorsun, ben bunu yapıyorum. Ya ekonomi dediğiniz nedir ya? Hayatta başarı dediğiniz nedir? Ben sizin cebinizdeki 1 lirayı alıp kendi cebime koyuyorsam bu başarıdır. İster ciklet sat, ister dergi sat, istersen proje yap, inşaat yap. Hepimizin amacı burada ekonomiyi döndürmek değil mi, ticareti döndürmek değil mi? O zaman bunu biz ASIAD üyeleri olarak kendi içimizde nasıl bir ekonomi oluşturacağız? Bakın kendi aramızda birleşerek 10 tane firmanın yer aldığı bir anonim şirket kurup, ruh gibi, dozer gibi yurt dışlarına gidip 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon dolarlık projeleri konuşmuyorum. O zaman bunu yapamıyorsak işbirliğine gidelim. Lütfen rica ediyorum. Arayın. Projelerinizi paylaşın. Ben de sizinle paylaşayım.
Aramamazlık yapmayın. En büyük sakatlığımız burada. Madem birleşme yapamıyoruz, işbirliği yapalım. Kendi işlerimizi gözetelim. Ben bir gayrimenkul alacaksam, işte Sayın Başkanımın eşi burada. Evrim Hanım'ı aramam lazım. Doğru mu? Arazi alacaksam, işte Yalova temsilcimiz burada. Arayayım Aydın Bey'i. Diyeyim ki kardeşim Aydın Bey, ben işte arazi alacağım. Sana ihtiyacım var. Sen bu konuda benim bir önümü aç. Başka yere gitmeyeyim. Bunu söylemek istiyorum. Madem birleşme yapamıyoruz, işbirliği yapalım. Bu konu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Son konumda